Bugün Ka'b bin Malik Hazretlerinin makamının başındayız. Halk arasındaki yaygın inanış ve rivayetlerde belirtildiği kadarıyla Hazreti Peygamber'in meşhur üç şairinden biri olan Ka'b bin Malik Hazretlerinin makam kabri olarak biliniyor. Türbe bu mübarek zatın adının verildiği caminin hemen yanı başında. Efendimizin süt kardeşi Ebu Şeybetül Hudri Hazretlerinin kabrinin karşısında bulunuyor. Ka'b bin Malik radıyallahu anh hicretten önce İslamiyet'i kabul etti. Miladi 622 yılı hac mevsiminde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemi yurtlarına davet etmek üzere Mekke'ye giden Yesrib heyeti arasında yer aldı. Şairlerin söylediklerinin çok önemsendiği bu zamanda Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun şair olduğunu öğrenince mutlu olmuş, durumdan duyduğu memnuniyeti de dile getirmiştir. İslamiyet'i kabulünden önce şiirleriyle meşhur olan, Müslümanlığından sonra da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şairi sıfatıyla Hassan bin Sabit radıyallahu anh ve Abdullah bin Revaha radıyallahu anh'la birlikte anılan Ka'b radıyallahu anh'ın Medine'nin beş büyük şairinden biri sıfatıyla Hassan bin Sabit radıyallahu anh'tan sonra geldiği kabul edilmektedir. Onun şiirlerinde İslam askerlerinin savaşlarda gösterdiği kahramanlıkları işlediği, ilerideki savaşlarda da yiğitlik göstereceklerini söyleyerek müşriklerin moralini bozduğu rivayet edilir. Ayrıca kaynaklarda Evs kabilesinin onun şiirlerinden etkilenerek İslamiyet'i kabul ettiği belirtilir. Ka'b bin Malik, Tebük seferi hariç Medine döneminde gerçekleştirilen gazvelerin tamamında bulunur. Kahramanlık gösterdiği ve 17 yerinden yaralandığı Uhud gazvesinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zırhını, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de onun zırhını giymiştir. Bu savaştaki çarpışmalar esnasında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin öldüğü şayiasından sonraki dağılma esnasında onu ilk defa Ka'b radıyallahu anh görüp, "Müjdeler olsun ey Müslümanlar, Resulullah ölmedi, yaşıyor" diye bağırmış. Bunun üzerine yeniden toparlanan Müslümanlar gerçekleştirdikleri toplu hücumla düşmanı geri püskürtmeyi başarmışlardır. İstanbul'un fethinden sonra inşa edilen, içinde bulunduğumuz bu türbe 2. Mahmud Han zamanında 1835 tarihinde ve Sultan Abdülmecit Han zamanında 1858'de tamir edilmiş ve şimdiki halini almıştır. Kabri üzerinde süslü bir hatla Ashabtan Ka'b Hazretleri yazılıdır.